Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları. Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları, çocuklarla buluşacak Anadolu masalları. Hayallere kapı açar, kelimeler kanat çırpar Anadolu masalları, Anadolu masalları. Kültürümden izler taşır, 7'den 70'e ulaşır Anadolu masalları, Anadolu masalları. Tam üç elma gökten düşer Anadolu masalları. Kahramanlar dağlar aşar Anadolu masalları. Bir varmış da bir yokmuş Anadolu masalları.
Kitap okuyan ayı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde uzak diyarlarda bir orman varmış. Bu ormanda bir ayı yaşarmış. Ayı dağda ormanda gezer, armudu balı sezer, et bulur, ot bulur, yutar, hopur hopur. Bizim tonton ayıcık yemezmiş abur cubur. Ayı ormanda geze dursun, bir de bu ülkenin bir padişahı varmış. Adamın biri günlerden bir gün padişaha karşı büyük bir suç işlemiş. Padişah da bu adamı yanına çağırttırarak seni bir şartla affederim demiş. Bu ormanlardaki hayvanlardan birine kitap okumayı öğreteceksin ve bana bunu göstereceksin. Ya da bu ormandan sonsuza dek gideceksin demiş. Padişahın bu sözlerini işiten adam kara kara düşünmeye başlamış. Sonra aklına bir fikir gelmiş ve bizim tonton ayıcıyı yakalamış ve eve götürmüş. Ayının karnı her acıktığında bir kitabın sayfalarının arasına yerleştirdiği armutları ayının önüne koymuş. Ayı da armudu yemek için kitabın sayfalarını tek tek açmak zorunda kalmış. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış. Adam önde, ayı arkada. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepeye düz gitmişler. 6 ay bir güz gitmişler. Sonunda padişahın sarayına varmışlar. Padişah merakla bekleyen halkın huzurunda adamı yanına çağırmış. Şartımı yerine getirdin mi? Diye sormuş. Getirdim efendim. Daha sonra adam padişahın huzuruna ayıyı getirerek önüne bir kitap koymuş. Sayfaların arasında armudun olduğunu zanneden ayı sayfaları homurdana homurdana teker teker çevirmeye başlamış. Hayretten ağzı bir karış, Açık kalan padişah adama dönerek bu ne yapıyor böyle diye sormuş. Adam da padişahım ayı kendini kitap okumaya öyle bir vermiş ki ne yaptığının o bile farkında değil demiş. Padişah da ayının haline gülmüş, adama da acımış ve onu affetmiş. Cezadan kurtulan adam da tonton ayıcıya bir sepet armut verip ayıyı ormana bırakmış. Ayı da orada mutlu mesut hayatına devam etmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatanın başına, biri masalı dinleyenlerin başına, biri de masalın kahramanlarının başına.